Bugün kısa bir Türkçe videosu, yani Türkçe'de kısa bir şey yapacağız. Ondan videoya hemen başlayalım. Türkçe. Bugün size Türkçeden ödev vermiyorum. Bugün Türkçeden çalışın biraz metinlere. Şimdi açıyorum. Neler öğreneceğiz? Açıyorum.
Ağaç.
Açıyorum.
Ağaç.
Açtım. Zıt anlamlı kelimeler öğreneceğiz bugün. Bakalım ne yapacakmış. Zıt anlamlı kelimeleri ve ödüllü sorumuz yapacağız. Hadi başlayalım. Zıt anlam nedir diye bir kısım var. Zıt anlam aynısının tam tersidir. Yani mesela siyah beyaz diyor. Ama bir de uzun kısa. Bakın ama şöyle bir kısım var. Şunu dikkat edin. Mesela uzun kısa değil de uzun uzun değil diye mesela uzun değil dersek olmaz. Tamam yani mesela kara kara değil olmaz. Şimdi sıra sizde diyor. Bakalım. Kara ne demekti? Siyah. Bunu da gelecek. Biraz sonra göreceğiz. Siyah. Bunu bir siyah diyelim. Silelim. Siyah yazalım. Yok ya da yazmayalım. Normal. Dur. Kara değil. Kara beyaz. Siyah. Bakın şuraya çizeyim ben. Kara şu siyah anlamında diyor. Şöyle siyah. Kara beyaz. Yani kara siyah. Öyle. Kara beyaz. Uzun diyor. Uzun uzun değil değildi. Uzun kısaydı değil mi? Bunu yapmıştık. Yeni yeni değil olmuyordu. Eski diyordu. Buna da yeni eski. Ben burada da kara beyaz var. Allah şey yapmıştık. Eski. Şimdi şöyle bir antrenman. Hadi bakalım başlayalım. Evet. Tik demiyoruz. Evet diyoruz. Hayır.
Bakalım bunu bilebilecek misiniz? Mutlu, mutsuz. Doğru. Bakın mutlu, mutlu değil, değil. Mutlu, mutsuz değil. Mutlu, üzgün. Kızgın da değil bakın. Kızgın da değil. Mutlu, üzgün. Bunu aklınıza kazıyın. Bunu bilebilecek misiniz? Evet, bu biraz. Yeni eski. Yeni eski. Evet, diğerine geçelim. Bu arada bu kitapta geçmiyor. Ve bu kara, yani siyah. Neydi o? Beyaz. Evet. Evet, bu bizim galiba hep görüyoruz. Uzun, kısa. Hemen yazdım. Bunu hiç görmedik. Bu sizce ne? Kalın, ince. Doğru. Kalın, ince. Diğerinde karışık, düzgün. Diğeri ne? Açık, kapalı. Kapalı, açık. Aynı. Bunda ne? Bunu çok zor. Hızlı, yavaş. Şimdi oradaki çizgilerden bileceksiniz. Görüyor musunuz? Şimdi diğer sayfamız ödüllü soru. Bakalım bunu kim verecek? Bir de şöyle bir resim çizeceğim. Sizce bu ne zıttı? Bunu da bilirsiniz, ödül veriyorum. Hadi bugün dersimiz bu kadardı. Sonra görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Şurada YouTube adresi hemen gelsin. Geldi. Şimdi şuraya da Instagram gelsin. Geldi. Bunu takip edin. Ve bayraklar da gelsin. Kanal Türk bayrağı, benim bayrağım, okulun bayrağı. Görüşürüz.